Kalçana vur birkaç tane. Birkaç kalça. Kalplere de masaj yapar gibi. Hadi bakalım. Hadi. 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 Bas. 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 Bekletme çocuğu. Dön. Dön. Mustafa abi. Dön. Devam. Evet bu. İyi, iyi, iyi. Enes kafayla. Süratli gelin arkadaşlar. Süratli git. Evet, evet. Bertu gel süratli. Yap. Dön Kemal. Dön Bertu süratli git. Git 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 git. Git. Bravo. İyi. Hadi Ömer. Geldi. Hocam sonlara çıkıyoruz. Peki.
Sayın Hocam, son üç maçımız kaldı. on altıncı haftada Nazilli Belediyespor kendi evimize bir sıfır geçtik. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bir engeli daha aştık. Son beş haftanın e, tamamını kazanarak e, yerimizi koruma amacındaydık. Bunun iki haftası geçti. Dediğin gibi üç hafta kaldı. Yani önce maçın değerlendirmesini yapayım. E, beklediğimizden zor oldu. Söylediğim gibi, maçtan sonra da söylediğim gibi. E, başta üretkenliğimiz eksikti. E, birkaç pozisyon yarat, yarattık on bire on bir iken ama onlar da yeterli olmadı. Rakip on kişi kaldıktan sonra işimiz şöyle biraz daha zor oldu. Daha çok kapandılar. Daha çok e, bize boş alan hiç bırakmadılar. Dolayısıyla oralarda da e, biraz e, gol pozisyonlara girmiş olmamıza rağmen de e, zorlandık, onu söyleyeyim. Ama kazanmak esastı. E, farkı açabilir miydik? Açabilirdik. E, rakip iki üç tane de gol pozisyonuna girdi. Eksikken de girdi bizim hatamızdan kaynaklanan. Dolayısıyla bu hatalarımızı e, oyuncularımızla yarın görsel analizle birlikte paylaşacağız, konuşacağız. Birlikte aynı puanda olduğumuz takım da dahil olmak üzere çok hem kaliteleri yüksek hem de bizi bayağı sıkıştırıyorlar. Dolayısıyla tüm takımların yapabileceği en az hatayla devam eden takım avantajlı olacaktır. İnşallah bunu başarıp ikinci devre yolumuza öyle devam etmek istiyoruz. Şampiyonluğu bütün iliklerimize kadar hissediyoruz. İnşallah başaracağız, inşallah olacağız. Oyuncularımız da o inançtalar. Taraftarlarımız müthiş, muazzam bir destek veriyorlar. Ee, başkanımız, yönetim kurulumuz, sayın valimiz, belediye başkanımız, herkes ama herkes e, çok hem bizi destekliyorlar hem bizi olaya motivasyonumuzu çok yüksek seviyelere çıkararak yarışmamıza, e, yarışmamızı sağlıyorlar. Herkese teşekkür ediyorum. İnşallah Urfa'ya layık olan o şampiyonluğu getirmek için her şeyimizi ortaya koymaya devam edeceğiz.
Süratli gel. Süratli gel. Dön Burak tekrar. Evet Ömer. Yap golü de. Aferin. Bravo. Evet, acele etme, bekle.